Merhabalar sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Temmuz ayını konuşuyoruz. Temmuz ayına başladığınızda e, aklınızı ailenize dair konular kurcalayabilir. Aklınızdaki düşünceler sizi agresifleştirebilir. Düşüncelerinizi ailelerinizle, ailenizle paylaşmak sizin yararınıza olacaktır. Eğer emlak işleriniz varsa yolunda ilerleyecek ve sorunsuz hallolacak. on Temmuz yeni ayı sizlere, sizleri evlilik ve ilişki hayatında yeni sayfalar açmanıza vesile olacak. Bazılarınız kalıcı bir ilişkiye başlarken bazılarınız içinse evlilik yoluna girme süreci olabilir. Ortaklıklarınızla ilgili e, ilerleyen bir işiniz varsa yeni maddi kapıları açılabilir, yeni maddi fırsatlar karşınıza çıkabilir. İyi değerlendirmeye dikkat edin. Ayın ortasıyla beraber kariyeriniz gündeme gelecek ve e, iş hayatınızda kendinize güvendiğin, güvendiğinizde e, başarıya imza atabilirsiniz. Ve dolayısıyla asıl önemli olan sizler için sosyal ihtiyaçlarınızı sık bir şekilde dizginlemeye çalışırsanız bazı üzüntüler yaşayabilirsiniz. Çevrenizdekileri dinlemeye, mesajlara dikkate almaya dikkat edin. Ee, yeni bir ilişki e, sizler için zaten söyledim. Ee, eski alışkanlıklarınız yeni bir ilişki sizlere bazı farkındalık kazandırabilir. Eski alışkanlıklarınızı öldürebilir. Yeni bir, yani eski alışkanlıklarınızı yok edebilir. Yeni alışkanlıklar kazanmak yönünde adım atabilirsiniz. Rutinlerinizi değiştirebilirsiniz. Yeni hobiler edinebilirsiniz bu süreçte. Yeni hobiler edinip yeniliklere adım atabilirsiniz. Özellikle Temmuz ayı boyunca dediğim gibi yeni ay ve dolunaylar var. Dolayısıyla yeni sürprizlerle karşılaşabilirsiniz bu ay. Sevgili oğlaklar, hayatınıza girecek yeni insan sizlere çok şey katabilir. Evet, e, güçlü sezgilerinizi e, Temmuz ayı boyunca dinleyin. Yeni ve heyecan verici macera, maceralar yaşıyor olabilirsiniz ve bunlar size olumlu sonuçlar getirebilir. Kendinizi duygusal ve fiziksel olarak ifade etme, etmeye ihtiyaç duyabileceğiniz bir ay olacak. O yüzden açık sözlü olmaya, karşınızdaki insanı kırmamaya dikkat edin. Ee, Bu zamanda özellikle Temmuz ayında yeni projelere başlayacaksınız ve dolayısıyla e, verimli olacak sizler için. Getirisi güzel projelere başlayacaksınız. Ee, özellikle zihninizi ve bedeninizi uyaran bazı aktivitelere katılabilirsiniz. Ee, bu da sizi daha verimli bir insan haline getirebilir. Yüzmek, sörf yapmak gibi su aktiviteleri sizler için faydalı olabilir. Motivasyon sağlayabilir. Ev, evcümen, e, yani evde olmayı seven e, zamanlar geçirebilirsiniz. Konfor alanına düşkünlüğünüz artabilir. E, dolayısıyla e, Güneşin Yengeç burcuna geçmesiyle kendinizi ve ruhunuzu beslemeniz gerekebilir. E, iyi yemek yediğinizde e, yemeği çok seviyorsunuz. Stresi minimumda tutabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Mükemmel bir ay geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.